O ne? O ne? Ülker. Çikolatalı gofret.
Evet.
Şimdi ben de hmm, biraz şuraya uzanayım bari.
Evet buldum. Sana da bir tane.
Ha.
Ama maxi. Maxi boy ama. İkimize de yeter.
Hadi aç.
Açayım hadi. Sana da bana da. İkimize de yeter aşkım bu. Maxi boy. Evet, çay içiyoruz biz Çağlar'la. Hem çizgi film bakıyoruz. Çizgi film zaten çok seviyoruz.
Depomun tamirhanesine tekrar hoş geldiniz. Bugün harika güneşli bir gün. Hadi kırmızı, şimdi doğru çatıya.
Evet ya. <laughs> Çizgi filmin yaşı yok vallahi ya. Dediğim gibi kırk bir oldum.
Bugün çatıdaki güneş panellerimizi çalıştıracağız.
Çağlar da dört yaşına girdi. iki bin yirmi beşteyiz.
Paneller güneşten aldıkları enerjiyi tamirhanede kullanılacak temiz elektrik enerjisine çeviriyor.
Yaşı yok ya çizgi filmin. kırk bir yaşında ben çizgi film bakıyorum. İnanılır gibi değil ama maalesef bakıyorum işte.
Merhaba Bobby. Vay canına.
<laughs> Çağlar. Evet, mısırlar da burada Çağlar. Mısırlarımız da burada. Mısırlardan da yiyelim.
Yine mi kirlendi? Bu nasıl oldu böyle? Galiba seni ellerimizle yıkamamız gerek.
Çağlar'la çay içiyoruz şu an. Çay date yapıyoruz.